Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kanalı ele geçirdim. üç çekiyoruz. Arkadaşlar hemen bir dakika arkadaşlar, ben bu olmayacak. Yanlış oldum. Hmm.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet arkadaşlar. Abim tabii ki de burada. Ben abimsiz video çekmem. Biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar yani bunu bizim YouTube bizim e, takip edenler söylüyorum. Bizim klan şu an boş. İsteyen gelebilir. Tabii klan adını vermeyi unuttum. Aa git bir. Şu bir
Arkadaşlar güzel alıyorum şu an Max'le. Hadi hadi. Hmm.
Sen bir gel şuraya. Ya Peri gider misin? Aferin. İnşallah ortadan bir adam çık. Of. Of ne kadar beleşlik var. Ama Barley lütfen. Orta benimdir. Kimse yaklaşmasın. <laughs> Yaklaşır dondururum. Melek donmuş görünüyorsun.
Arkadaşlar dondum ama sonra gitti bakayım.
Şu Barley var ya çok gıcık.
Aynen. Ve öldürdüm. Abi hesaplaşmaya kaldık.
Tamam dur ben dokuz yük olayım da. Ben de sana ulti doldurayım. Senin ultin dolu. Dur vurma.
Dur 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 dur. Ben dokuz yük olayım ben de.
Tamam sen dokuz yük ol, ben ulti doldurayım.
Dur vurma. dokuz yük dokuz.
Tamam dur. Vurma. Ben ulti doldurdum. Sen de ulti doldur, vurma. Çok azıcık vur ama. Ben yeter dediğimde... Tamam tamam dur vurma vurma. Arkadaşlar biz hep bu kadar adaletli savaşırız değil mi Menoş?
Evet. <laughs>
Evet şimdi vur. Tamam dur.
Benim ultim nereden kendisi doluyor.
Dur gidelim. Ben uzağa gidelim öyle başlayalım. Sen orada dur. Sen şurada dur.
Vurma.
üç, iki, bir başla.
Neredesin?
<laughs>
Arkadaşlar şu an çok küçük oldu.
Neden?
Hemen beni öldürdüğün için.
<laughs> Olamaz acaba.
Olabilir mi acaba? Olabilir olabilir.
Olamaz.
Olur olur.
Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için tek kaç like isterim Melek?
Sekiz. Yine sekiz.
Evet her türlü sekiz.
Evet. Ben sonra başka bir hesaba geçebilir miyim?
Abim sıra hesabına mı?
Evet.
Tamamdır.
Sen aldın mı?
Yok, yaşıyorum. Sen?
Yo, ben de yaşıyorum.
Nesin?
Ee, neydi adam?
Max mı? Max.
Hayır. İlk karakter vardı ya.
Şeyle.
Her şeyle oldum. Bir ben vermem.
Şurada birisi var ya. Bu var. Ve orada bir şeyli vardı.
Dı.
The.
Vardı. Abi abimin hesabına geçmek istiyorum.
Ne güzel görmüştüm. Tamam bekle.
Kendi hesabım yani arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar üzgünüm. <laughs> Ben de bu var.
Benim ultiyi desene.
Tamam. Ben deneme şeyine gittim.
Bak gelme.
Çıktım.
Neredesin?
İzliyorum hemen. Arkadaşlar.
Öldüm ya. İyi deme tabii çıkabilirsin.
Arkadaşlar yine de izleyelim nasıl ölmüş.
<laughs> Çık lafsız.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel ölmüş.
Evet arkadaşlar şimdi biz hemen benim burayı montajlayıp hemen benim hesabına geçiyoruz.
Arkadaşlar e, hemen
Geçtik arkadaşlar.
evet geçtim hemen. Geçtik arkadaşlar hemen. Şuradan sekiz bit alalım arkadaşlar. Bana en son sekiz bit almıştık. Şuradan tekrar doğma hakkım. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım.
Şurada bir tane hemen.
Öncelikle arkadaşlar şeyi göstermeyi unutmayın. sekiz bitin hani tıklayınca hani oyun giriyordu ya. Onu da gösterelim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar size, size bir şey daha göstereceğiz. Ama bu maçtan sonra arkadaşlar, ben şimdi değil yani.
Hemen öldü. Ve tekrar doğdu. Ve öldürdü.
Şimdi. Evet. Az canla.
Ben görmeden adam öldürmüş.
Tekrar doğma hakkımı kullandım arkadaşlar.
Bu ne yapıyor?
Ne ne yapıyor?
Jesse kutunun içine girmiş saklanıyor.
<laughs> Aynı taktiği ben de yapacağım. Hiç görünmüyorum. Sen miydin yapıyorum?
Yok. Ay Eldirma, Eldirma git. Eldirma, Eldirma, Eldirma.
Arkadaşlar hemen gösterelim. Bakın. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Hadi inşallah giriyordur.
E,
Gir.
buna basınca bununla böyle şeyler oluyor.
Bas.
Arkadaşlar bakın, basınca böyle sayılar çıkıyor. E, kendini kaybedince öyle yapıyor ya. Öyle çıkıyor.
Bana gir, bak ben gösteririm şimdi.
Aslında gösterdim.
Ama hayır, girdiği, oyuna girdiğini göstermedim. Bak şöyle yapıyorsun şimdi. Giriyor altı, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi oynatacak. Doğru mu?
Arkadaşlar telefonlarda bu olmuyor. Sadece tablet ve bilgisayarlar için bir oyunu. Hemen şuradan devam edelim.
Arkadaşlar ben sekiz bit olmayacağım bu sefer. Hmm. Arkadaşlar özel gücümü kullanıyorum artık. Hadi abi seni bekliyorum.
Bir dakika.
Hadi iş.
Piper'ın diğer yıldız gücü ne işe yarıyordu ya?
Bilmiyorum. Piper mı oldun?
Valla. Evet.
<laughs> Yanında ne var?
Nani. Ama artık yok.
Kar, kar. Ben alırım ya. <laughs> Görüşürüz. Artık yok. Vardı. Yumuşandı olsun arkadaşlar.
Kime vursam? <laughs>
Abi. Abi beş yüklü olan ben dört yüklüyüm ya. Ay sana oluyor.
Vurdun zaten, bayağı canım gitti.
Altı yüklüyüm abi bana da. Vurma. Yoksa sana.
Allah tövbe bismillah, o ne?
<laughs> Abi dur canın da olsun.
Tamam. O ne? O ne?
Can da olsun dur.
Tamam dur, bana sen biraz uzaklaş benden. İstemiyorum seni. Bay bay. <laughs>
<laughs> Çık kardeşim.
Arkadaşlar ben alacağım. <laughs>
Dur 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 ama ama.
Gelme.
Tamam dur.
Tek yedi. <laughs> Dur emoji çıkarmasın.
Arkadaşlar oyunu bırakıyorum artık.
<laughs> Hayaller. Gerçekten oyunu tekrar oynamak. Bu sefer ne güzel skin vardı ya. Galiba şu vardı. Nerede o? Okey, ben de hesap değiştirebilir miyim?
Tabii ki de.
O zaman buraları keselim hemen.
Arkadaşlar ben de hesap değiştirdim hemen. Şurada Max hesaba geçtim arkadaşlar.
Tamam. Hadi bakalım.
Ben karakterimi değiştireyim. Arkadaşlar bu hesabı kesinlikle bir karakter çıkması lazım.
Çıktı en son ben o hesabı elime aldığımda Jack'i çıkarmıştım herhalde. Keşke bir <laughs> hayaller Leon gerçekler.
Hı. Alo musun? Bak yanındayım. O dönem benim. Ama abi
Böyle klon vurma, klon klon klon. Klon.
Neden bana beni öldürdün?
<laughs> Seni trollemek istedim. Sen anlamadın.
Arkadaşlar bir Nus'a geçelim. Arkadaşlar öbür bölümde Nus'a geçeceğiz. Yani Nus'a geçeceğim. Çünkü ama orada bir trollüyüm. Arkadaşlar sanırım öbür videoda troll bir video gelecek. Onu söyleyemem o trollü. Hatta şu anda bile yapabilirim. Abi hemen hemen o trollümüzü yapalım.
Hayır.
Sana yapmam belki. Sana yapmayacağım, merak etme. Sana yapmayacağım, bir adama yapacağım. Ama yanımdaysan sen yaparım.
Yapabilirsin yapabilirsin. İzin veriyorum.
Bu son maç olabilir. Arkadaşlar Arkadaşlar bu da bizim son maçımız olsun.
Arkadaşlar bir de bu bizim son maçımız. Sonra videoyu noktalayalım.
Evet.
Ya sen ne ölmek bilmez bir pemmişsin ya.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın hem.
Bence video Melek benim maçı izle.
Bundan.
Ben bu pemle neler yaşadım.
Şimdi izleyelim hemen. Arkadaşlar abim izle dediyse hemen izleriz.
Melek kendimi yılan yapayım mı? Dur yalan yapıyorum.
Abone olsun.
Dur dur bir yılan yaptım kendime bak. <laughs> Ya artık gel buraya.
Komik gözüküyor.
Hayır.
Arkadaşlar çok komik. Abi öldüm mü yoksa öldürdüm mü?
Vallahi şu an maç hala devam ediyor. Sen beni izle beni izle.
Tamam çalık.
Yılan oluyorum hala.
Sen çalıktayken göremiyorsun değil mi? Ben görebiliyorum.
Leon'ken bile yılan yapan insandı.
Ya öldürmüş.
Hadi troll yap bakalım.
Hemen hazır verdim. Belki sana yapamam ama başka birisine yaparım. Arkadaşlar
Arkadaşlar çok üzgünüz bu durum için.
evet arkadaşlar çok özür dileriz. Telefon çaldı ama e, boş verin. Yani.
Neredesin? Dur geliyorum. Sakın ölme.
Sen İki sende.
Alta gel, alta gel. Oha oha. Hayır ölme. Ölürsen troll başarısız olur. Yuh.
Arkadaşlar onlardan ne kaçtım?
Bence biz tekrar maç aç atalım. Bu, bu olmadı.
Atacağım. Aynen.
Hadi. Ben Max olmayacağım bu sefer.
İki tane Leon olarak saldırıyoruz arkadaşlar. Aldık.
Arkadaşlar iki tarafından da şey çıktı.
Ne?
Ee, neydi adı? Sen çıktı. Ee, bir tarafından şey. Sonra kaçtım onlardan. Sonra ne olmadı ki? Onita beni öldürdü sonra da. Kim kazandı?
Ben. Hadi yap bakalım trolü.
Arkadaşlar yapabilirsem yapacağım valla.
Bakalım hangi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
En sağ taraftasın, ben de en sol taraftayım. Bekle geliyorum.
Tamam, ben sadece yıkılıyorum. Ama bir adam lazım bana.
Ortaya girdim ben şu an.
Çünkü.
Dört tane yük var olduğu için. Kaç tane yük var öyle ya? Nasıl? Arkadaşlar demek ki biz bu trolü diğer videoda çekecekmişiz değil mi Menoş?
Evet.
Evet arkadaşlar. E, troll için sekiz like bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için kanala geçelim. Kaç like gerekiyor?
Sekiz.
Evet arkadaşlar.
Bu ya sekiz like atarsanız bunun serisi gelecek. Bay bay.